Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü sorumuz hemen şöyle. Aşağıdakilerden hangisi bu ayet ve hadislere örnek verilemez? Biliyorsunuz sistemimiz hani aşağıdan yukarıya doğru gitmek. Soru bilgimizi okuyalım. Özel yaşam, mahremiyet veya tecessüs arkadaşlar. Daha sonra şu aşağıya indiririm onu anlamını. Kişinin sadece kendisine ve izin verdiği yakınlarına ait olan yabancılarla paylaşmak istemediği hayat alanıdır. Özel yaşamın gizliliği temel insan haklarındandır ve bu alanın korunması İslam dini de ayrı bir önem vermiştir korunmasına. Pek çok ayet ve hadiste özel yaşamın korunmasına dair hususlar vurgulanmıştır. Hemen aşağıdan gidiyoruz. Bir kimsenin evine içine bakmak hiç kimseye helal değildir. Yani izinsiz bakmak bu özel yaşamla alakalı. Kıyamet günü insanların Allah nezdindeki derecesinin en kötü olanı karı koca sırrı. Bu da arkadaşlar özel yaşam. Ey iman edenler, size bir fasık güvenilmeyen bir insan bir haber getirirse veya günahkar bilmeyerek bir topluluğa zarar verip yaptığınıza pişman olmamak için o haberin doğruluğunu araştırın. Bunda özel yaşam yok arkadaşlar. Sadece gelen habere güvenip güvenmemekle ilgili. Yani şöyle pardon. Evet. Ey iman edenler, evlerinizden başka evlere izin almadan seslenip selam vermeden girmeyin. Bu da özel yaşam arkadaşlar. Ey iman edenler adana zannın ön yargı birçoğundan sakının. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Mahremiyet, kusur, tecessüs veya mahremiyet zaten özel yaşamın gizliliği. Bu da var arkadaşlar. O zaman cevabımız Ceyhan. Yeni soruda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.